Cici kuş girme çadırı. Cici kuş.
Bak.
Ana.
Cici kuş.
Evet. Evet. Ali kuş nerede babacığım?
Nerede? Nerede kuş?
Ana bak kuş eve gidiyor Ali.
Aa, kuşun kanatları kopmuş. Ne yapıyor? Ne yapıyor anne? Anne bunu çıkar. Şunu çıkar, rahat dolansın kuş.
Babacığım kuş nerede?
Sonra içeride kuş öldürmez.
Babacığım aa vurma babacığım öyle. Kuş gel bakayım buraya. Evet kuş geldi. Evet.
Baba.
Efendim Ali.
Evet.
Tamam.
Go.
Aferin Ali. Kuşun önünü açtın. Bravo sana. Evet. Evet kuş bak yuvasına gidiyor. Hoppa. Gördün mü Ali? Kuş yuvasını buldu.
Ali hayır.